Aynı zamanda ümmeti Muhammed için de bir miraç yoludur. Namaz müminin miracıdır, nurudur. Sefine-i dini namaz yürütür. Cümle ibadetin namaz piridir. Namazsız, niyazsız İslam olur mu? İmam Rabbani Hazretlerinin de bir sözünü Arapçadan Türkçe'ye çevirirken iyi bil ki namaz müminin miracıdır diyor. Çünkü o miraç armağanıdır. Allah ümmetine de bu armağanı götür demiştir. Sıdk ile beş vakit kılın olunca eda, 50 vaktin sevabını hak eyler ata diyor orada Süleyman Çelebi. Bir kaynağa dayanarak nazm halinde o mazhariyeti bu sözlerle ifade ediyor. Sıdk ile beş vakit olunca eda, 50 vaktin sevabını hak eyler ata diyor. İhsan demek. Böyle bir hali var. Efendim şimdi yarın akşam değil mi Miraç? Cenab-ı Hak kalbi ve ruhi hayatımız itibariyle milletimize, bütün milletin iyisine, kötüsüne, ortadakine, mütayirine, araftakine, sağdakine, soldakine o gecenin kadrini ve kıymetini duyursun. O gece hürmetine hepimize salah ihsan eylesin, insaf ihsan eylesin, izan ihsan eylesin. İyiliğe dua etmek, insafa dua etmek, ıslaha dua etmek. O duygularla böyle gürlersek Allah'ın izni inayetiyle bakarsınız Cenab-ı Hak tamir edilmiyor gibi görülen gemiyi de tamir eder, uçağı da tamir eder, otobüsü de tamir eder, çılgınlıkla yıktığımız şeyleri de tamir eder, yıktığımız, kırdığımız, geçirdiğimiz kalpleri de tamir eder, mahvettiğimiz dimaları, düşünceleri de tamir eder. Bizi ıslaha uyanmış bir toplum haline